Herkese merhaba, Bıyık Family YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ın maçı var. Ankaragücü ile maçımız var. %1 milyon Ankaragücü'nü yeneriz. %1 milyon yeneriz.
Çok eminsin.
Evet, eminim. Liderlik kızıştı. Resmen bir hafta Fener'deyse bir hafta Galatasaray'da. Emaneti verdik şimdilik Fenerbahçe'ye. Umarım hevesini almıştır. Unutmayın ki Mayıslar bizimdir. Galatasaray'ıma şans diliyorum. Vurduğun gol, yediğin offside olsun diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Bugün zorlu bir maç bence. Hafta başından beri konuşuluyor zemini kötü oldu. Ama dün Fenerbahçe daha kötü bir zeminde maç yaptı.
Evet. O nasıl bir zemin?
Bugün Ankaragücü'nden ben puan ya da puanlar bekliyorum. İnşallah galip gelir Ankaragücü.
Ve maç başladı.
Torreira bugün ilk 11'de yok.
Yedekte. Yedekte.
Ben şaşkın.
Vay vay vay, Galatasaray hızlı başladı.
Gene yatan birileri var.
Dakika.
Daha yeni 5 maç ceza aldılar. 5 maçta seyircisiz oynuyorlar.
Ankaragücü.
Daha yeni bu maçta tarafçıyla, oyuncularıyla buluşuyor. Bak daha ilk dakikalardan oyunculara şey fırlatıyorlar. Yanlış.
Sıkıntılı. Sıkıntılı takım, sıkıntılı yer.
Yanlış bence. Başkanı hakeme yumruk attı ya 5 maç ceza aldı.
Evet. Biliyorum biliyorum.
Barış Alper Yılmaz.
Ne oldu o başka? Gölün başında mı? Hey gidey. Hey gidey.
Yani gerek yok. Ha, çirkef bir oyuncu olur yaparsın. Kerem Aktürkoğlu normal bir şey yani, sakin biri bir de.
Futbolcu ya.
Icardi. Kerem. Icardi koştu. Kerem kalabalığın içinde.
Hadi be, aferin Kerem sen. Kerem'e bak, aferin lan. Çok iyi tuttu ayağında topu. Kerem ayağında çok iyi tuttu ya.
Mertens. Kisiu karşısında köşe vuruşu.
Köşe vuruşu. Bak sen. Kaleci bile <laughs> nefes nefese kaldı.
Kerem Aktürkoğlu işte. Derrick
Yeni oyuncu güzele benziyor ya.
Mertens. Oyunda Alisson top aldı. Alisson karşı karşıya. Alisson vuruyor.
Aa gol.
Gol! Offside.
Bayrağını kaldırdı. 11. dakika.
<laughs> Offside'mış. Ha ha ha.
Ama olmayabilir ya.
Emre Belözoğlu
Diğer oyuncu offside ama bu olmayabilir.
İşte izliyoruz pozisyon ekranı.
Emre Belözoğlu kendi gibi bir takım bulmuş ya. Kendi gibi taraftar bulmuş. Aha. Ankaragücü'nün golünü saymadı ya hakem. Birazdan yumruk yer.
Mertens orta içeriye. Arka tarafa.
Vur! Ve gol! Ve gol be! Direkten direği çarptı.
Önce. Aferin size be. Kerem. Kerem attı gene. Keremdemirbay. Ramiz dayımız. Hey maşallah, sübhanallah. Maçlarımızın ilk gollerini atar oldu. Helal olsun size. 12. dakikada tertemiz golümüzü attık arkadaşlar. Aradık aradık bulduk. 12. dakikada daha maçın yeni dakikaları. Çok iyi oldu bu golü bulmamız. Çünkü Ankaragücü de sağlam geliyor, sıkı geliyor. Yani çok iyi oldu.
Top ağlarla da buluşmuş.
İşte budur.
Galatasaray başkentte 1-0 önde.
İşte budur.
13. dakika. Müdahale geldi.
Ana! Emre.
Net pozisyon.
Evet. Vallahi bizimkiler var ya şimşek gibi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. <laughs> Ay bu kelepçem habire düşüyor. Eğitme. Eğitme. 14. dakikada bir gol daha vurduk. İkinci golümüzü attık. Yeni oyuncumuz değil mi hayatım? Kimdi atan?
Sanchez.
Sanchez. Sanchez golünü attı.
Defans oyuncusu ya.
Ay çok iyi oldu ya. Vallahi 10 numara 5 yıldız arkadaşlar.
Yatarak müdahale edecek. Tam bir golcü vuruşu gibi.
Yıldızlara, şampiyonluğa giderken gidilebilecek en temiz yoldur.
Bir golcü edasıyla.
Uzaya vurdu be.
Olsun.
Başka biri olsa onun yerinde Mertens olacak, Mertens.
Kale vuruşunun oyun alanında iki top var.
Bu arada Ankaragücü yeni bir rekor kırmış arkadaşlar. İlk 45 dakikada biletlerin hepsi tükenmiş.
45 saniyede.
5 saniyede. 45 saniyede nasıl tükenebiliyor ya? Adamların nasıl bir kuyruk acısı varsa
Kuyruk acısı değil. Futbol sevgisi.
o da olabilir. Ya adamın bir de gözüne lazer tutuyorlar ya. Harbiden ya, kusura bakmayın ama bu Ankaragücü'nün yani holigan mı derler? Değil mi?
Aktürkoğlu yine az önceki yerde bekliyor.
Işık tutarlar adamın gözüne. Çakmak atarlar. Ulan daha yeni cezadan çıktınız ya. 5 maç ceza aldınız siz ya. Neyin derdindesiniz, neyin kafasındasınız ya? Tabii diyorlar ki biz yumruk da alsak ala bir şey olmaz bize. Doğru değil mi hayatım?
Şimdi Ali topa doğru. Mustafa.
Tüm Ankaragücü taraftar için söylenmez ama var yani aralarında var.
Defans. Derek önden döndü. Tekrar Icardi. Icardi.
Ve tüh ya, Icardi ya.
Icardi.
Lan Icardi ne yapıyorsun sen reis ya?
Vurulacak en güzel şekilde vurdu hayatım.
Tam kalecinin üstüne vallahi aşırı.
Bahadır Icardi'ye gol izni vermemişti. Bir hatırlıyor musun? 7-8 tane gol kaçırmıştı Icardi.
Öyle mi? Tüh ya.
Bahadır gene Icardi'ye gol izni vermeyecek.
Ya
Çok iyi kurtarış ama.
yanılıyorsun hayatım.
Çok iyi kurtarış.
Kerem 3-0 yapalım öyle girelim.
Icardi topu pası.
Oo, Icardi'ye bak, çok havalı hareketler.
Berkan sağ kanada. Şimdi Mertens'e. Mertens yerde kaldı. Mertens
Penaltı.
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 Penaltı arkadaşlar. %1 milyonluk penaltı.
Sarı gösterdi Ali Şansalan.
Penaltı. Mertens'e yapılan hareket penaltı.
Zaten işin içinde Mertens varsa
Icardi'nin topuk pası. Berkan'ın gördüğü alan ve Mertens'in takımına penaltı kazandırdığı pozisyon.
Kazım bari sen söylenme ya. Kazım mı yaptırdı?
herhalde.
İşte izliyoruz.
Aşkım.
Takıyor takıyor, doğru.
Topa müdahale yok çünkü burada. Direkt Mertens'e takıyor ayağını.
Icardi topun başına geçti.
38. dakikada Icardi topun başında.
Picardi!
Bahadır
Haydi bağlım. Demet ağalım.
Icardi topun başında.
Ne örüyorsun kardeş?
Üçüncü gole çok yakın Galatasaray.
Ne örüyorsun Icardi? Haydi bakalım.
Icardi ve Bahadır karşı karşıya. Icardi geliyor, Icardi
Oo, ve Icardi!
Mauro Icardi.
Üçüncü golümüzü Icardi attı.
39. dakika.
Gel bir sarayım. Aslında bu hareketi de yapmıyor.
Galatasaray başkentte farkı 3'e çıkarıyor.
Icardi ne oluyor sana ya? Bak bu hareketi de yapmıyor ha.
Picardi!
Icardi'ye ne olduysa baksana bak Okan bile normal oturuyor.
Aşkın olayım şarkısı.
Ha, yaptı yani. İyi tamam.
Galatasaray tribünlerinde Mauro Icardi için.
Aferin sana. Duygusuz yapıyor bence şu hareketi artık.
Taraftarın aşkı nasıl olmasın? Şampiyonlar Ligi'nde atıyor, Avrupa Ligi'nde atıyor, Ali Sami Yen'de atıyor, deplasmanda atıyor, adam her yerde atıyor.
Her yerde penaltıdan atıyorum. Maşallahı var adamın be.
Aşkın olayım Icardi diyor.
Ama ben Icardi'ye taktım kafayı ya. Hiç mutsuz gibi ya baksana.
Ya magazinsel konuda bence
Başlarım o magazin seninle. Tatilini yapıyor, geziyor, tozuyor reklamlarda. Kusura bakmasın ama fıldır fıldır gol atınca Icardi kendini toparlasın, kıymetini yani bizim
fıldır fıldır.
Davinson Sanchez.
kıymetimizi bilsin. Biz onu nasıl biliyorsak o da bizim kıymetimizi bilsin.
Tete. Barış Alper Yılmaz.
Ya, maç böyle bir şey oldu.
Efkan.
Maç bitti ya.
Maç bitti.
Tek dokunuş yaptı topu Merhun.
Okan bile golden sonra kalkmadı ya.
Nelson.
Yarısı bitti arkadaşlar. Galatasaray'ın 3 tane tertemiz golle ilk yarıyı kapattı. İkinci yarıda bir 2-3 tane daha gol atarız hayatım. Bu Ankaragücü ne bileyim ya, niye böyle çirkeflik yapıyor? Yani taraftarından bahsediyorum. Hepsinden bahsetmiyorum ama yani yapılan birkaç tane yanlış hareket var. Onun dışında maç güzel geçti.
Ya benim tek kaldıramadığım şey ıslıklanacak futbolcu olabilir. Bazı futbolcular eski takımına karşı güzel oynamıyor veya yatıyor olabilir ama Kazımcan bunlardan biri değil bence.
Evet. Bence de.
Top Kazımcan'a gelince tüm stat ıslıklıyor.
Günah. Yani günah.
Yani
Günah yani, olmaz.
ben bir tek buna kızdım.
Yanlış hareket bence.
İkinci yarıda görüşürüz.
Daha ben çok gol olacağını düşünüyorum maçta.
Olur hayatım, olur bir tanem. Daha çok Galatasaray'ın gollerini izlersin gülüm. İkinci yarıda görüşmek üzere. Arkadaşlar maçımızın ikinci yarısı başladı. Galatasaray'ın vurduğun gol dediğin offside olsun. Şu Fenerbahçeli kardeşinize güzel güzel goller gösterin. Garibim goller görsün. Helal goller görsün.
Galatasaray Ankaragücü 3 tane oyuncu değişikliğiyle başladı ikinci yarıya.
Evet.
Çok bir değişiklik olacağını düşünmüyorum ben.
Oo!
Köşe vuruşu kullanacak.
3 golden sonra var ya, maça ben bitmiş gözüyle bakıyorum.
Yani bence de.
Derek önde kaldı top.
Bak sen.
Derek vuruşunu yapıyor.
Bak bak. Bak. Keremdemirbay oyundan çıktı. Alkışlıyoruz onu. Aslan parçası. O da var ya, Almanyalardan geldi. Bir anda içimize sızdı. Bir anda bizden biri oldu he. Çabuk ayak uydurdu.
Zaten Türk hayat.
Evet zaten Türk de olsun gene de.
Almanya milli takım için oynuyor biliyor musun?
Öyle mi?
Tabii.
Bana bak bana.
Bence hafta içi oynanacak maçı düşündüğü için çıkardı. Mertens'i de çıkardı, onu da çıkardı.
Olabilir. Olabilir olabilir al.
Mantıklı bir hareket.
Zaten yeniyorsun. Çek şeyleri, takımdaki güçlüleri yorma.
Bence Icardi'yi de alacak.
Bence de alsın.
Radakovic.
Bak nereden ne attılar görüyor musun Icardi'ye?
Oo.
Oo!
Ula Tete ilk defa gol atacaktı ya.
Bak sen. Ne ilk yarısı ya?
İlk defa diyorum.
Ne ilk defası ya?
Nerede gol attı Tete?
Attı ya geçen gün Tete gol. Emre'cim gol attı Tete.
Nerede attı ya? Nerede attı ya?
Daha çok sen mi bileceksin anne?
Ey Emre var ya.
Süper Lig'de attı mı hiç?
Süper Lig'de. Ya sen niye Tete bulaşıyorsun şimdi?
Bulaşmıyorum ya.
Sen niye Tete'ye bulaşıyorsun?
İçeriye doğru Bahadır yine
T, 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 T. Alamayanlar çok üzülüyor. Ah be Icardi. Offside'miş. Ya havle vela ya.
Aha.
Ya havle vela kuvvete illa billahi aliyyil azim.
Faul verdi.
Icardi yürüyor. İzliyoruz pozisyonu.
Şurada.
Kime var? Ya hiçbir şey yok abi orada ya. Ya hiçbir şey yok ya. Boş boşuna faul vermiş.
Burada mı acaba?
Hiçbir şey yok. Hakem yani golümüzü hiç etti. Hiçbir şey, faullik hiçbir şey yok orada. Hiçbir şey yok.
Bence de.
Hey maşallah. Sergio Oliveira da golü arıyor. Biz de herkes yani gol atmaya tam müsait kapasitede futbolcularımız var hayatım. Sizin gibi bir kişiye iki kişiye bağlamıyoruz kendimizi.
Aa, Icardi'ye bağlayınca ne oluyor?
Bak Fred'iniz yok kaç haftadır.
Ya.
Hiçbir şey yok maçlarınızda.
Nasıl bir şey yok ya?
Yok tabii ya. Tırsınız.
Ve maç bitti arkadaşlar. 3-0 Ankaragücü'nü tertemiz bir şekilde yendik. 3 puan hanemize yazıldı. Kalkın bakayım. Sit up, sit up lütfen, biz oturacağız. <laughs> Ne diyordum ben her zaman? Lidere selam duracaksın. <laughs> Söyle. Hayatım, senin düşünceni merak ediyorum. Çok bir hareketli maç yoktu. Çok böyle durgun bir maçtı aslında. Pek fazla ben keyif alamadım bu maçta.
Galatasaray erkenden işi bitirdi.
Aynen öyle.
İkinci yarı işine baktı yani.
Ya Allah. Yani var ya, tamam yendik tamam şey ama yani adrenalin de yoktu.
Yok, adrenalin yok.
Yoktu yani. Galatasaray'ıma teşekkür ediyorum.
Galatasaray'ı tebrik ederiz. Hafta içinde zor bir maçı var.
Evet.
Onun da bence şeyi olduğu için biraz daha ağırdan aldı.
Evet. Biz de ağırdan aldık.
As oyuncularını dindirme fırsatı buldu. Dinlendirme fırsatı buldu.
Evet.
Diyecek bir şey yok. Tebrik ederim.
Thank you. Hafta içi Galatasaray'ın maçında görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Herkesten destek bekliyoruz.
Evet.